Bugün on bir Nisan. on bir Nisan'ın Türkiye için anlamı nedir desem belki şaşıracaksınız. Olayları hatırlamayabilirsiniz. Ben de biraz merak ettiğim için araştırıyorum. Bugün on bir Nisan'da, yani dünyada on bir Nisan'da, dünyada da demeyeyim Türkiye'de Şanlıurfa'nın şanlı kelimesinin aldığı gündür. Yani Fransız işgalinden o götü boklu Fransızları Akdeniz'in sahillerine dökerek siktir ettiği gündür. Kurtulduğu gündür. bin dokuz yüz yirmi on bir Nisan'ında denize dökülen o Fransızlar Akdeniz'e. Bugün o yüzden Şanlıurfa'nın gününü kutluyorum. Tüm şehitlerimize de rahmet diliyorum.